Yani kardeşim Alper Erözer biliyorsunuz ki çok sevdiğim bir sanatçıdır ve insanların ona karşı yaptığı şeyin ben çok saçma olduğunu düşünüyorum ve kınıyorum. Ya ne kadar karaktersiz insan var abi bu dünyada. Adam ne güzel sizi orada eğlendirmeye gelmiş, sizin yaptığınız şeylere bak. Adamı yuhlamak ne? Kağıt fırlatmak ne? Ulan domates yumurta falan yok muydu şurada bir tane fırlatsa? Tamam şaka. Şaka. Sinirlenme hemen, sakin ol, otur. Şakadan da anlamayacaksınız, oynamayalım yani. Ama tabii ki ben bu videoda sadece işte Alper'i linçlemek çok saçma, yaptığınız şey çok kötü falan deyip videoyu kapatmayacağım. Çünkü benim eleştiri tarzım bu değil, bunu zaten biliyorsunuz. Ben buraya açık açık linç yemeye geldim. Popülist bir insan değilim yani, kendi düşüncelerimi açık ve net bir şekilde söyleyeceğim. Katılırsın katılmazsın orası ayrı. Ama benim düşüncelerim bu şekilde ve konseptin amacı zaten bu. Kendi düşüncelerimden sizlere bahsetmek. Şimdi olayı size anlatacak olursam eğer, geçen gün bildiğiniz gibi six nine'ın konseri vardı. İnsanlar bunun için bayağı bir heyecan yaptı, bilet satın aldılar, orada ayakta beklediler saatlerce. Yani arkadaşımın söylediğine göre öğlen ikiden beri ayakta durmuşlar. Çünkü durmak zorundalarmış yani, eğer ki durmazlarsa başkası kapıyormuş yerlerine. Ben çok konser <laughs> sevmediğim için yani bu tarz şeyleri pek bilmiyorum. Bilmiyorum yani, çok hoşuma gitmiyor benim konserler nedense. Belki de ben eğlenmeyi bilmiyorumdur. Ve sonrasında ne oluyor tahmin edin. Siz saatlerce ayakta duruyorsunuz bazı aralıklarda aç ve susuz bir şekilde ve listede adı olmamasına rağmen bir şarkıcı çıkıyor sahneye. Bakın listede adı olsaydı neyse ki arkadaşımın biletini inceledim, kesinlikle ismi yazmıyor. Bazı insanlar yorumlara şey yazmış işte, yazıyordu yazıyordu falan. Ulan atsanız o bileti. Çok merak ediyorum yani, o bileti atın çünkü ben tekrardan söylüyorum, biletleri inceledim, kesinlikle ismi falan yazmıyordu. Zaten gerçekten konsere giden insanlar bunu söylemiştir yani, doğrulamıştır. Hepsi açık açık söylemiş yani, hiçbir şekilde bilette ismi yazmıyormuş. Konsere gitmeyen insanlar ısrarla vardı diyor. Bu da çok saçma bir şey ama neyse. Bu adam sahneye çıkıyor ve bana göre iğrenç olan şarkılarından birkaç tane söylemeye başlıyor. İnsanlar birazcık abartılı tepki gösteriyor yani kağıt atmak bir kere mantıklı değil. Başta söylediğim şey tabii ki de şakaydı yani, şakayı da bir zahmet anlayın. İşte kağıt fırlatmak, küfür etmek falan bunlar çok yakışmaz. Ama yapana çok fazla bir şey demem şahsen yani, ne yalan söyleyeyim. Bunlar bana göre yakışık hareketler değil fakat yuhlamakta ve beğenmemekte hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yorumları okuduğunuz zaman bir sürü insan yuhlayanları, beğenmeyenleri falan bayağı bir linçlemişler. Arkadaşlar bu bana hiç mantıklı gelmiyor çünkü insanlar beğenmeyebilir ve beğenmediği zaman da yuhlarlar. Çünkü sen bu konser için para veriyorsun ve sana zorla hiç sevmediğin bir sanatçıyı dinletiyorlar. Gerçi sanatçı da denir mi ona bilmiyorum ama bazı insanlar çok büyük sanatçı falan yazmışlar yorumlara. O yüzden biz de böyle diyelim. Çok büyük sanatçıyı ben dinlemek istemiyorum arkadaşım. Ben bu konsere sonuçta bir para veriyorum Ve para verdiğim bir konserde ismi bile geçmeyen, nefret ettiğim bir sanatçıyı dinlemek istemiyorum. Bu kadar basit. Ve bunu beğenmemekte özgürüm. Kusura bakmayın, herkese saygı duyacağız diye bir şey yok. Her şeye saygı duyan insan zaten aptaldır. Her şeye saygı duyamazsınız yani, böyle bir şeyin imkanı yok. Bu sözü kim nereden uydurdu bilmiyorum. Ben de eskiden böyle düşünüyordum ki saçma bir düşünceydi. Ama her şeye saygı duyamazsınız lan. Duyduğunuzu sanarsınız belki ama duyamazsınız. Şöyle düşünün, diyelim ki siz bir konsere gideceksiniz. Çok da sevdiğiniz bir sanatçının konseri ve alt isimlere baktığınız zaman da o kadar kötü isimler yok. Bu konserin parasını veriyorsunuz, saatlerce ayakta kalıyorsunuz ve karşınıza o kadar kötü bir sanatçı çıkıyor ki, yani size göre tabii ki. Böyle en nefret ettiğiniz insan çıkıyor. Görmeye bile tahammül edemiyorsunuz. O an gerçekten ne hissederdiniz ya? Elbette adama kağıt veya domates fırlatmazdınız. Ama yuhlamaz mıydınız veya kulağınızı kapatmaz mıydınız? Bu bence saygısızlık olmuyor. Hani bazı insanlar yorumlara şey yazmış ya işte. Adam o kadar konser vermeye gelmiş, sizin yaptığınız şeye bak. Ulan sanki sizi eğlendirmeye geliyor he. Parasını alıp keyfine bakacak yani bu çocuk. Çok da umrundaydı linçlenmesi anasını satayım. Zaten bu çocuk linçlenmekten çekinseydi eğer ki şarkıcı falan olmazdı. Çünkü iki gözü de sağlıklıysa eğer ki şarkısının altına gelen yorumları muhtemelen kendisi de okuyordur. Bu zamana kadar ben Alper Erözer'in yaptığı bir şarkının bile insanlar tarafından beğenildiğini görmedim. Bakın burada normal insanlardan bahsediyorum yani konserinde zırlayan, ağlayan, Alper Erözer'in köpeği olmuş insanlardan bahsetmiyorum. Yorumları okuyacak olursanız eğer ki zaten herkes beğenmediğini açık ve net bir şekilde söylemiş fakat Alper Erözer buna rağmen hala kötü şarkılar çıkarmaya devam ediyor. Demek ki bu adamın linçlenmek gibi bir derdi yok zaten. Bu adam para kazandığı için yapıyor. Adam diyorum bu arada çünkü on sekiz yaşında. Sizin düşündüğünüz gibi küçük bir çocuk değil yani, artık adam oldu. O yüzden tekrardan söylüyorum, linçlenmekten çekinseydi bu şarkıları yapmaya cüret etmezdi zaten. Genelde ben birisini eleştirdiğim zaman her zaman aynı yorumları alıyorum. İşte sen yap madem bu kadar kolaysa, sen yapsana seni görelim falan. Ulan ben yapmayacağım tabii ki çünkü benim sesim de kötü. Ki zaten benim sesim kötü olduğu için ben şarkı çıkartmıyorum. Sizlerin kulağını kanatmamak için şarkı çıkartmıyorum. Ben bunun zaten bilincindeyim. Bu çocuk niye bilincinde değil? Herifin sesi kötü. Yaptığı şarkılar rezalet. Sözlerin hiçbir anlamı yok. Kürdandan kolları var, tutamaz o kırılırım. Korkarım düşüyorum bu defa, korkarım düşüyorum bu defa. Şu iki cümle haricinde hiçbir söz yok şarkıda ya. Biz bunun nesini dinleyelim, gözünüzü seveyim. İki cümleden şarkı mı olur lan? <laughs> Bak kafayı yiyeceğim şimdi ya. Bizim Türk halkında böyle bir şey var bu arada. Her zaman linç yiyen insanın yanında durma zorunluluğu hissederler. Ama böyle bir zorunluluk yok. Bu çocuk linçlendi diye şarkılarına çok iyi, çok süper, harikasın sen, mükemmelsin, devam falan yazmak zorunda değilsiniz. Çünkü şarkıları kötü, hem de çok kötü, kulağımı kanatıyor. Arkadaşlar böyle bir gerçek var. Tamam, farklı bir şekilde destek verebilirsiniz. Sen motivasyonunu yüksek tut, sıkıntı yok falan bunları yazabilirsiniz de. Şarkıların çok süper, sen onları takma, zirvedesin bilmem ne. Lan böyle bir şey yok. Şarkıları kötü kötü. Aç madem şu şarkıyı dinle ya, madem bu kadar çok seviyorsun bu şarkıyı. Aç dinle o zaman. otuz saniye bile tahammül edemeyeceğiniz şarkıları iyi yazmayı bırakın artık lütfen. Linç yiyen insan her zaman haklıdır diye bir şey yok. Bu çocuğun bilette ismi Yazmıyordu. Tamam, belki bu çocuğun suçu yoktur, bilmiyordur bunu. E o zaman organizasyonda sorun var yani. Yuhlayan insanlarda bir sorun göremiyorum ben. Sen buraya para vermişsin yani, beğenmediğin şarkıyı tabii ki yuhlayacaksın. Orada bu şarkıyı dinleme zorunluluğun yok ki senin. Paranla rezil oluyorsun sonuçta. Düşünsene yani, para veriyorsun ve Alper Erözer dinliyorsun. Ne alaka? Türk insanı şey bekliyordu herhalde. Bu adam sahneye çıktığı zaman insanlar bunun gibi ağlayacak, sızlanacak, zırlayacak. Ne bekliyordunuz gerçekten, ben merak ediyorum. Ben bu adamı dinlemek zorunda değilim. Mesela siz de beni dinlemek zorunda değilsiniz yani, beni sevmeyen insan yok mudur? İlla ki vardır. Ki beni sevmeyen insanlar zaten bu videoma tıklamazdı. Adam beni sevmiyorsa beni niye dinlesin ki yani? Böyle bir zorunluluğu yok. Ama YouTube o kadar güzel bir platform ki sana bu hakkı zaten tanıyor. Sen beni dinlemek istersen bu videoya tıklarsın, dinlemek istemezsen bu videoya tıklamazsın. Ama bu konserde böyle bir hakkınız yoktu. Orada saatlerce ayakta beklemişsiniz ve size Alper Erözer dinletiyorlar. Seçme şansınız da yok he. Bilette ismi de yazmıyor yani. İsmini görseniz belki konsere gitmeyecektiniz. Ama onu bile yapmamışlar. Yani burada kesinlikle ve kesinlikle organizasyonda hata var. Bu birincisi. Çizdiğin kariyere göre seni desteklerler. Bu da ikincisi. Peki ben burada ne anlatmaya çalışıyorum? Anlatmaya çalıştığım şey şu. Sen güzel şarkılar çıkartırsan eğer ki insanlar seni güzel şarkılar çıkartan bir insan olarak tanır. Ha sen TikTokçular gibi şarkılar çıkartırsan eğer ki insanlar seni saçma sapan şarkılar çıkartan bir insan olarak tanır. Ve sanatçı olarak değerlendirmezler. Sen hamile taklidi yapan bir insansan eğer ki insanlar seni ucube olarak tanır. Boynunda çakal dövmesi yazan bir kızsan eğer ki insanlar sana boynunda çakal dövmesi olan kız olarak hitap eder. Belki de ünlü olmak için erkek arkadaşın Reynmen'miş gibi davranan bir kızsındır. İşte o zaman da insanlar seni şizofren olarak tanır. Bu olayın matematiği budur. Bu Reynmen dövmeli kız, bu kötü şarkıcı, bu şizofren, bu da ruh hastası. Denklem bitti arkadaşlar. Bu kadar basit bu konu. Konuyu toparlayacak olursak eğer ki Alper Erözer kötü bir şarkıcı. Çok kötü bir şarkıcı. Bu zamana kadar ben bir iyi şarkısına denk gelmedim. Ha kağıt fırlatmak, küfür etmek bunlar yakışık hareketler değil tabii ki. Ama yuhlamak, yaptığı şarkıları beğenmemek ve beğenmediğini dile getirmek, bunlarda herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Ve bunların linçlenecek hiçbir tarafı yok, bana güvenin. Benim düşüncelerim bunlardı. Sizin düşünceleriniz eğer ki farklıysa veya aynıysa yorumlara bunları eklemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.